Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün çok tehlikeli bir videoda karşınızdayım. Osmanlı döneminden padişahlarımızın kullandığı kılıçları aldık. Bugün bu kılıçların ne kadar keskin olduğunu test edeceğiz. Padişahlarımızın verdiği o mücadele, o savaşı bu ağır kılıçlarla nasıl yaptıklarını test edeceğiz. Ne kadar keskin olduklarıyla alakalı hiçbir fikrim yok. Bir sürü malzeme aldık bununla ilgili. Meyvemiz, sebzemiz, basketbol topumuz, laptopumuz, gazlı içecekler, un, aklınıza ne geliyorsa var, daha da fazlası var. İnternette bu tarz videolar çok gördüm ama özellikle ben de denemek ve yapmak çok istedim ve size göstermek istedim. Bu özel kılıçları bize gönderen Kılıç Evi'ne ayrıyeten çok teşekkür ediyoruz. Onların da linkini aşağıdan bulabilirsiniz. Şimdi teste başlıyoruz. Evet, portakalla başlayalım. Kılıcımız ne kadar keskin görelim. Plastik bardağı da koyalım ki ne buraya temas etsin kılıç ne de kesmek istediğimiz şeyin altında herhangi bir yapışkan ya da onu tutan bir şey olmasın. Kılıcı az önce elime aldım ilk defa. Yani gerçekten çok ağır. O dönem nasıl kullanmışlar hayretler içindeyim. İlk önce soft bir denemeyle başlayacağız. Kılıcın ne kadar keskin olduğunu deneyeceğiz. O yüzden çok yavaş bir başlangıç olacak bu. Sana bir söyleyeyim mi? Çok güzel kesti be. Bu arada burada kullandığımız meyve, sebze, yiyecek, içecek bunların hiçbiri ziyan olmayacak. Bunları da video çekim bittikten sonra değerlendireceğiz. Portakalı çok çok güzel kesti, yani dümdüz kesti. Elmaya geçelim. Seviyeyi yükseltelim. Buraları çok hızlı ilerliyoruz. Çok güzel geçiyoruz. Neye geçeyim? Nara geçeyim mi? Dümdüz kesti ya. Biz bu aşamaları çok hızlı geçeceğiz galiba. Çünkü kılıç tahmin ettiğimden daha da keskin. Dümdüz etti. Pürüzsüz bir şekilde kesti. Patlıcana geçelim. Bir an bunun ne olduğunu düşündüm. Bu neydi? Evet, kılıcımızın keskinliğiyle alakalı herhangi bir şüphemiz kalmadı artık. Şimdi ananas deneyeceğim çünkü kılıç o kadar keskin ki dış yüzeyi biraz daha sert diye aşama aşama ananasla devam etmek istiyorum. Ey gidi ananas ey, senden çok yedim be. Bunu yalnız bir daha deneyeceğim, içime sinmedi. Çünkü sadece üstü gitti. Ama şöyle göstereyim yani ne kadar düz bir kesim olduğunu. Ya bakalım ananas çık. Yine üstten gitti ya. Ama zaten normalde ananas böyle kesilir. Aşama aşama kesilir.
Hiç dokunmama gerek yok. Direkt tabağa servis bir şekilde hazır. Bir adet lahana. Ben şu an iddiaya girmek istiyorum. Tekte bunu keser miyim sence? Kesemezsin. Kesemezsin dedin, sen de kesemezsin dedin. Sana bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz keskin. Yani şu an meyve sebzeyi bitirmek istiyorum. Asitli içeceklere geçmek istiyorum çünkü tertemiz. Böyle bir servis hiçbir restoranda yok. Ee, şimdi son karpuzu deneyeceğim meyve olarak ama en merak ettiklerim laptop ve basketbol topu. Onları da keserse gerçekten bu kılıç inanılmaz keskin. Ne alacaktım? Karpuzu alacaktım. Ah, kafam gitti. Of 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 of. İçine sindi mi bu senin? Bir daha keseyim mi? Bu benim içime çok sinmedi çünkü üst tarafını kestim. Ben bunu ortadan kesmek istiyorum. O yüzden tekrar deneyeceğim. Of. Yer misiniz? Bunların hiçbiri ziyan olmayacak. Video bitince hepsini yiyeceğiz. Meyve benim için bitti. Bu kılıç keskinlikte sınıfı geçti. Şimdi diğer kılıcı deneyeceğim. İçeceklerle başlayalım. Şimdi patlayacak ya. Ben nasıl kesildiğini görmedim. Tek gördüğüm bu gerçek. Yani kesiyor. Devam. Sütün üstünde narlar var. Çok iyi kesti be. Şuraya bakar mısın? Bunları içelim, bunlar ziyan olmasın. Evet, şimdi ufak bir kolamız var. Bence bu süper patlayacak. Bu arada kılıcın her yerinde süt var, nar var. Elimden kayıyor. Daha iyi ne kadar kesebilir ki? Benim için iki kılıç da kesme konusunda sınıftan geçti. Yani fazlasıyla geçti. Yani şunlara bakar mısınız? Bu arada kılıç inanılmaz ağırlaşmaya başladı ve elimden kaymaya başladı. Şimdi birkaç tane yan yana deneyeceğim. Bu ikisini yan yana deneyeceğim. Sonra mavileri deneyeceğim. Efsane. Ya şu an bunları çok gönül rahatlığıyla deniyorum. Bu arada yerler de çok kaymaya başladı.
Bunda ilkini kesti, ikincisini attı gibi bir şey oldu ama bir saniye. Ya bunu da kesmiş. Ama tam olmamış bu. O zaman artık evet şu büyüklere geçelim. Bunda artık ikili gideceğim. Çünkü ben kılıca çok güveniyorum. Bayağı iyiydi. Bu gazlı içecek olayı güzelmiş. Son gazlı içeceklerimizi koyalım. Bu arada fark ettiyseniz artık iki iki koyuyorum. Çünkü bu kılıçtan çok eminim. Ondan da eminim. Sınıfı geçti. Çünkü gönül rahatlığıyla kesiyorum artık. Az önce söylemiştim. Elim çok kaymaya başladı diye. Allah'tan orada kimse yoktu. Kılıç elimden fırladı. Ama kolalar da patladı. Her yerime geldi gazlı içecek. Bir de ellerim çok kaymaya başladı. Arkadaşlar kılıcın şu kısmını bantladım. Elimden kaymasın diye. Çünkü video çekelim derken valla gidiyorduk. Sıra unda. Un ıslandı tabii bu arada ama umut ediyorum ki o da ortadan ikiye ayrılacaktır. Gözümde kola var hala. Uf, tertemiz. Her türlü ekmek, pasta, börek yapımında kullanabilirsiniz. Beklediğimden daha iyi oldu bu. En çok merak ettiklerimden biri tıraş köpüğü. Çalkalayalım. Burası zaten bizim ofisin olduğu yer. Komşulardan şu an bir şikayet yok ama <laughs> genel olarak bahçeye kar yağdı. Ben bunu çok sevdim. Bundan bir tane daha patlatacağım. Round iki. Üste geldi yine. Patlatacağım seni. Merhaba abla. İşte sabahtan beri bundan <laughs> korkuyordum. Bunu kesti mi? Aha, bunu kesti. Yanlışlıkla bunu da kestik. Koyduğumuz ters saksıyı kestik. Bu patlamak istemiyor ikidir. Son kez deneyeceğim. Yine bir aksilik çıkarsa bir daha sallayayım. Bir daha aksilik çıkarsa uğraşmayacağım artık.
Aa, yan tarafa gitti. Her yerime girdi. Bence çok iyi oldu şu an, çok iyi gidiyor. Basketbol topunu deneyelim mi? Hatta şu basketbol topuyla şöyle şöyle yapalım. Ben basketbol topuyla ilgili şüphelerim var. Çünkü mantık olarak topa değdiği an topu fırlatacak. Yani böyle de kesmek istemiyorum çünkü sekip bana geri gelir mi diye düşünüyorum. Aa, bakacağız. Sizinle birlikte ben de öğreneceğim. Ne oldu? Topu direkt attı ya. Ha, topu... Ha yo, bir dakika. Kesti. Kesti. O zaman sıra geldi laptopa. Ve geldik artık son. Kesti mi? Ben görmedim ama bakayım. Aa, kesti. Oo, kesti. Bak. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Laptopu kesti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir deneyin daha sonuna geldik. Bu iki kılıç da birbirinden keskin ve Osmanlı döneminde padişahlarımızın kullandığı bu ağır ve zahmetli kılıçlar. Çünkü bunların üstünde çok fazla emek var. Daha öncesinde bu kılıçlarla verilen savaşlarda birçok savaş kazandık, birçok verilen can oldu. Gayet keskin, testi kesinlikle geçtiler. Beni şaşırtan nokta meyve ve sebzeler okey kesebilir diye düşünüyordum. Gazlı içeceklerde yan yana koyduğumda belki diyordum ama özellikle laptopu bile parçaladığı için tek kelimeyle şunu söyleyebilirim. Bir sürü video izlemiştim ama kendim denemek istedim. Bugün de bana bu videoyu e, çekip bu kılıçları test etmek nasip oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.